Aslında zor çıkarız. Sevgili Keşanlı dostlarımız, sevgili basın, açıklamak istediğimiz ülke gündemiyle ve Keşan gündemiyle ilgili bayağı konu birikti. Bunları parça parça sizlere anlatmak istiyoruz aslında ama habire gündemi değiştirecek, hani çok da konu edilmeyecek konular ortaya çıktıkça böyle arada ufak ufak bazı açıklamaları yapmak zorunda kalıyoruz. Aslında meclis gündemi önümde, bununla ilgili konuşmak istiyordum. İşte Keşan'ın su sorunu, asbest borular, Spor Toto kanalıyla yapılmaya çalışılan ama büyük bir karmaşa içinde ne olduğu belli olmayan bir spor kompleksi. Geçim sıkıntıları, gene oraya sözü getiremedik. Yakın zamanda tekrar oraya gireceğiz. Biliyorsunuz Perşembe günü bir meclis yaşandı. Meclisle ilgili de konuşmayacağım. Kısa bir açıklama yapalım. Çünkü bir bilgilendirme yapmamız gerektiği ortaya çıktı. Perşembe günü mecliste Alaaddin arkadaşımız bir önerge verdi. Bu önerge, daha önce de anlatmıştım bizim partimizin işlerliğini. Her meclisten önce bir grup toplantısı yapıp biz tüm gündemi hep beraber okuyoruz, tartışıyoruz, ne yapacağımızı düşünüyoruz ve bir karar verip grup kararıyla gidiyoruz. Bu önergenin verileceğini biz grup toplantısında konuştuk. Konu memurlar ve memur sendikası ile ilgiliydi. Önergeyi tekrar okudum. Sanıyorum bazı şeyler yanlış anlaşılmış. Belediye başkanına sorulan bir soru vardı orada, bir soru önergesi vardı ve birkaç tane soru vardı. Fakat ne hikmetse hemen meclisten bir gün sonra bir cevap verdiler. İki tane belediye başkan yardımcısı ve üç tane sendika temsilcisi arkadaşlar. Tabii konunun muhatabı belediye başkanı ve cevap vermesi gereken belediye başkanıydı. Sorular çok açıktı. Ama bizim orada daha önce ben defalarca basın açıklamasında söylemiştim. Mobbing'den bahsetmiştim. Mobbing'in ne olduğunu belediye başkanımız o dönemde öğrenmişti. Baskıyla, insanları bezdirmek yoluyla işten göndermek ve çok yoğun şekilde uygulandı. Emeklilik dönemlerinde uygulandı. Yer değiştirilerek bir takım zorlamalarla uygulandı. Ama son dönemde <clears throat> memurlarla ilgili, sendika değişimiyle ilgili belediyenin içinde bayağı bir şey yaşandı. Bu soru önergesini Alaaddin arkadaşımız kendi kafasından oluşturmadı. Bu konuda yaşananlar ve şikayetler var. Bu nedenle verildi. Cevabı vermesi gereken yerine aslında Olaya dahil olmaması gereken ya da muhatabı olmayan arkadaşların belki de gene aynı yöntemle bir masanın etrafına oturtularak bir basın açıklaması, bir canlı yayın yapılmasının da çok şık olmadığını buradan söylemek istiyorum. Bu konu hakkında konuşma hakkımı gizli tutuyorum. Erteliyorum. Herhangi bir yorum yapmayacağım ama gerektiğinde ve yeri geldiğinde eğer gerekirse bu konuyla ilgili de konuşacağım. Şimdi Aladdin arkadaşımın verdiği soru önergesiyle ilgili ne demek istediğini bir kere daha anlatsın. Biraz da olayı açalım. Belediye başkanı dersinde çalışacaktır. Buradan da biraz yararlanıp cevap vermesinde yarar var.
Merhaba arkadaşlar. Değerli Keşan halkı, Sayın Başkan da ifade ettiği şekliyle geçen Aralık ayı meclisinde bir önerge vermiştim. Bu önergede neyi nasıl sordum çok açıktır. Ama asıl muhatapları her zaman olduğu gibi cevap vermeme gereği duymuşlardır. Önce bir kere daha bu verilen cevaplara istinaden ne dediğimi, ne demek istediğimi bir kere daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu bağlamda 12.2.2021 tarihinde Belediye Meclis toplantısında Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına vermiş olduğum önergenin muhatabı Belediye Başkanı Sayın Mustafa Helvacıoğlu'dur. Bunu net olarak altını çizerek söylüyorum. Zira her konuda olduğu gibi bu konuda da talimatı kendisi vermiştir. Takibi de tarafından yapılmaktadır. Başkan yardımcıların baskı olduğunu kabul etmiyorum şeklindeki ifadeleri Keşan Belediyesi'nde çalışan memurlar üzerindeki sendika değiştirme baskısı gerçeğini ortadan kaldırmıyor. Değerli basın, önergede ne sorduk, ne söylediler? 1. Uzun yıllardır Keşan Belediyesi ile örgütlü sendika arasında toplu iş sözleşmesi imzalanmış ve hiçbir sorun yaşanmamışken bu dönem toplu iş sözleşmesi neden 120 gün sonra gecikmeli olarak imzalanmıştır diye sorduk. Cevap vermediler ama nedenini sizinle paylaşmak istiyorum. Nedeni sözleşmenin uzaması sendika değiştirmenin olabileceği ihtimali üzerine sürdürülmüştür. Belediye başkanı diretmiş, sendika üyeleri direnmiş ve kazanmışlardır.
İki, bu görüşmeler esnasında sendika yetkililerine başkan yardımcıları tarafından mevcut sendikadan istifa etmeleri, aksi halde sözleşmenin imzalanmayacağı ve üyelerinin hak kaybına uğrayacağı tehdidi yapıldı mı diye sormuştum. Sayın Balcı ve Sayın Uslu aynı ağızdan karşı çıkarak kabul etmediklerini söylediler. Peki bu söylem doğru muydu? Buyurun hep beraber inceleyelim. Elbette ki hayır. Basın mensupları hatırlayacaklardır. 1. ayın 18'inde, 2021 yılının 1. ayın 18'inde AKP Genel Başkan Yardımcısı ve Yerel Yönetimlerden sorumlu Sayın Mehmet Özhaseki Keşan Belediye Başkanı'nı ziyaret etmiş ve bu ziyaret esnasında Sayın Belediye Başkanı Mustafa Helvacıoğlu'na herkesin içinde başkan memurlarını bu sendikadan istifa ettir, bizim sendikamıza geçir demiştir. Buna oradaki herkese tanık olmuştur. Aradan bir müddet geçtikten sonra Belediye Başkanı Sayın Mustafa Helvacıoğlu, Tümbelsen Şube Başkanı aynı zamanda Keşan Belediye personeli olan arkadaşımızı çağırıp verilen talimatı uygulamak istediğini ve bu konuda bir şeyler yapılması gerektiğini ifade ediyor. Arkadaş bunun mümkün olamayacağını söylese de başkan ısrar ediyor ve bu konuyla ilgili bir şeyler yapılmasını konuşuyorlar kendi aralarında. Bunun üzerine Tümbelsen sendikasından memnun musunuz değil misiniz şeklinde referandum kararına varıyorlar. Ve şube başkanı başkanlığını yaptığı sendikanın üyeler üzerinden tartışmaya açarak referanduma gidiyor. Yapılan referandum sonrasında 149 memur arkadaş katılıyor. Oradaki oy dağılımı da sizinle paylaşmak istiyorum. Memnunum diyenler 144 kişi, memnunum, memnun değilim diyen bir kişi, kararsız 4 kişi. Bu ne ifade ediyor? Bu karar sonrasında taraflar tekrar bir araya gelerek durumu değerlendiriyor ve 01.01.2021 tarihinde başlaması gereken toplu iş sözleşmesi görüşmelerine devam kararı aldılar. Bu görüşmeler esnasında Başkan Yardımcısı Sayın Nurhan Uslu, benim şube başkanlığı yaptığım dönemde kendisiyle toplu iş sözleşmesi imzaladığım doğrudur. Ancak Nurhan Uslu'nun benden sonra Beğendik Belediyesi'nde çalışan işçileri Genel İş Sendikası'ndan istifa ettirip Hizmet İş Sendikası'na geçirmesi, bunun dışında Keşan Belediyesi'ne Ankara'dan gelen sendikacıları davet etmesi, onları makamında ağırlaması, çay kahve ısmarlaması bu gerçekleri ortadan kaldırmıyor. Nurhan Ustam bu konuda yeteneklidir, meziyetlidir. Bununla birlikte onun yanında yer alan, görüşmelere giren diğer başkan yardımcısı Sayın Tahir Özçınar sendika yetkililerine aynen şöyle söylüyor. Başkan Bey toplu iş sözleşmesini imzalamak istemiyor. Eğer diretirseniz üyeleriniz hak kaybına uğrayacak. O nedenle gelin sendikayı değiştirin. Sendika yetkilileri bunu kabul etmemeleri üzerine toplu iş sözleşmesi geriye dönük olarak 120 gün gecikmeli imzalanıyor. Bu arada başkanlığını yaptığı sendikasını referanduma götüren şube başkanı arkadaşımız Keşan Belediyesi Su Kanalizasyon Müdürü yapılıyor. Sendikadan memnun değilim diyen ve Ben Bir Sen sendikasına üye olan diğer arkadaş, hastaneden nakil gelen Tahir Bey, başkan yardımcılığına getiriliyor. Dolayısıyla her ikisi de mükafatını alıyor. Sevgili basın mensupları, bugün neden memurlar üzerinde sendika üyeliklerinin seçimi konusunda bir baskı kurulmaya çalışılmaktadır diye sordum. Yapılan açıklamalardan anlıyorum ki baskıların 13.11.2021 tarihine kadar devam ettiğidir. Baskılardan rahatsız olan memur arkadaşlar aynı tarihte 12 ile 13 saatler arasında belediye meydanında eve yemeğe gitmeyerek topluca simit, peynir ve çay içerek birlik, beraberlik ve dayanışma örneği sergilemişler. Tepkilerini dile getirmişlerdir. Bu etkinliğe eski bir sendikacı olmam nedeniyle beni de davet etmişler ve ben de bu haklı eylemlerinde yanlarında durarak onlara katkı sunmuşumdur. Çalışanların anayasadan kaynaklanan en temel haklarından birinin engellenmesi yönünde ortaya çıkan ve suç oluşturan bu baskıcı tavır sizden mi kaynaklanmaktadır diye sordum. Lakin Sayın Helvacıoğlu soruma cevap vermekten kaçtı. Değilse sizin bu baskıları ortadan kaldırma yönünde bir çabanız bulunmakta mıdır? Bulunmaktaysa bu çabanın kapsamı nedir diye sordum. Sayın Helvacıoğlu yine cevap vermekten kaçtı. Vermiş olduğumuz önergede muhataplar belediye başkanı, başkan yardımcıları ve tüm Belsen yöneticileridir. Dolayısıyla işçi temsilcilerinin orada bulunmalarının ve açıklama yapmalarının istenmesini kısacası anlamlandıramadım. Son olarak şunu söylemek istiyorum ki Keşan Belediyesi çalışanları Keşan halkına eşit ve adil bir hizmet anlayışıyla hareket eder ve haklı olarak da haklarına sonuna kadar sahip çıkarken ücretlerinin de gününde ve zamanında yatırılmasını isterler. Bu bir lütuf değildir. Emeklerinin karşılığı ve hayatlarını idame ettirebilmenin gereğidir. Dolayısıyla hiç kimse kalkıp da ben çalışanların haklarını zamanında ve günde ödüyorum, Ne var bunda diye böbürlenmemeli. Olması gereken de zaten budur. Teşekkür ediyorum bu konuyla ilgili gösterdiğiniz ilgiye.
Olayı hemen şöyle bir bağlayalım. Verilen önerge Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına verilmiştir. Alaaddin arkadaşımız hazırladığı bir önergedir. Grupta konuşulmuş bir önergedir. Eğer söylenecek bir şey varsa grup adına bana söyleyebilir isteyen herkes. Gerçekleri söylemekten korkmayınız lafının arkasındayız. Bugün Keşan'da ama belediyede ama dışarıda herhangi biri, kadın erkek çocuk fark etmez. Eğer bizden yardım istiyorsa ya da biz farkındaysak, onların başındaki insanlar çok farkında değil ve gereğini yapmıyor olsalar bile bir Cumhuriyet Halk Partili bilinciyle sonuna kadar yaşanan yanlışlıkların karşısındayız. Elimizden gelen çözümler için varız ve bu şekilde devam edecek. Dolayısıyla bundan sonra da sorduğumuz sorulara muhatapların cevap vermesinde yarar var. Konu yalnızca belediyedeki memurların sendikasıyla Tümbelsen'le ilgili bir soru önergesidir. Başka bir yerden bahsedilmemektedir. Gerekirse onlardan da bahsederiz. Ama bir karşı karşıya getirme çabası ya da olayı yaşandığından farklı anlatmak hem mantıksız hem de herkese zarar veren bir süreçtir. Dolayısıyla çok fazla detaya girmeyelim. Konu budur. Verdiğimiz önerge oradaki belediyedeki memurlarla alakalı bir önergedir. Şimdi konuyu biraz daha açtı Alaaddin arkadaşım. Biraz daha derdimizi anlattık. Bakalım belediye başkanı buna vereceği cevaplar ne? Onları bekleyeceğiz. Gene böyle çok olmaması gereken, hani belediyenin içinde iç işlerle ilgili bir konunun kamuoyuna taşınmasından ve sizin zamanınızı almaktan dolayı üzgünüm, özür diliyorum. Konuşmamız gereken çok daha genel konular var. Umarım bundan sonra öyle devam ederiz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Başkanım, bu pazar yeriyle alakalı cumartesi günü bir şeyler yaşandı. Bununla alakalı bir şey der misiniz? Belediyenin
Yani ayrı bir konu ama onunla ilgili geçen açıklamada biraz bahsettik.
İstifa falan söz konusu. Yani öyle bir şey söyledi.
Şimdi o Sayın Belediye Başkanı'nın da projesini gelir gelmez yapacak, bizim de projemizdi. Ama arada yaklaşık 3 sene geçti. Maliyetler çok fazla arttı. Onunla ilgili meclis grubunda sözcümüz Feridun arkadaşımız konudan da bahsetti. Kapanması mümkün mü değil mi onu da bilmiyorum. Ya şimdi belediye başkanının tarzında bir sıkıntı var. Erikli suyunda da, pazar yerinin üstünde de, eski itfaiyenin kapatılmasında da kendi kafasına göre yatıp kalkıp bir takım görsellerle geziyor. Eğer bir sorunu çözecekse, Yürütme makamı odur. Ama hem orada bu konuyla ilgili oy kullanacak insanların, hem de bu işten yararlanacak esnafın, hem de buradan faydalanacak halkın görüşleri alınarak en doğru çözümlerin bulunması lazım. O 30 yıl diye bahsettiği hikaye burada çok gündeme geliyor. O ucube diye bahsettiği yerde yağmur yağdığında suların akmasını bile sağlayamayan, orayı deşarjını sağlayamayan, bırakın üstünü kapatmasını bir belediye başkanı var. Ve dikkat etsin, daha 3 sene dolmadan insanlar istifa diye varmaya başladılar. Siyasetin işimize gelir. Ben çok eminim ki bir sonrasında Cumhuriyet Halk Partisi bir arkadaşım yönetecek ama şu anda esnafın çektiği sıkıntı, şu anda halkın çektiği sıkıntı pazar yerinde çok net şekilde görülmektedir. Şimdi onu yaşayacağız, göreceğiz devamının nasıl geleceğini. Yani 21 dönümle ilgili işte kaçıncıya geldi meclise tekrar, defalarca nasıl yapılmasıyla ilgili de konuştuk. Bundan sonra da esnafın ve halkımızın yararına dönük en iyi çözüm neyse onu da konuşmaya devam edeceğiz. Ama en azından kapatamayacağı belli olan o yeri hiç olmazsa biraz daha kullanılabilir hale getirmekte yarar var. Başka sorunuz var mı? Teşekkür ederim.